Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Biz ilk sesimizde ne öğrenmiştik? E sesini öğrenmiştik. Şimdi hep birlikte Ece'yi sizinle tanıştırmak istiyorum. Bu ayıcığımızın adı Ece. Şimdi hep beraber Ece'yi ne yapacağız? Sessiz oluyoruz, onu uyutacağız. E, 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 E. Evet çocuklar, şimdi Ece uyudu. Biz de birazcık sessiz olalım çünkü biliyorsunuz uyurken konuşursak uyanabilir. Evet, bakın burada da bebeğin bir anne var. Anne ne yapıyor? Bebeğini uyutuyor. Evet çocuklar, bakın sizler için iki tane minik parmak kuklalarım var. Bu kız olan ne giymiş? Bunun adı Ayşe. Ayşe ne giymiş? Elbise giymiş. Ali ne giymiş? Gömlek giymiş. Gördük mü? Evet, şimdi çocuklar bizim, bu aynı zamanda Ece benim en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. Ece ile birlikte bir gün biz pikniğe gittik. Nereye gitmişiz? Duyamadım. Pikniğe gittik. Piknikte Ece ile beraber gezerken bir de arkamızı döndük, bir baktık ki eşek görmüşüz. Ne görmüşüz? Duyamadım. Evet, eşek görmüşüz. Daha sonra piknikte Ece ile beraber dolanırken çocuklar önümüze o kadar güzel böyle yemyeşil bir göl çıktı ki. Göl harikaydı. Gölün içinde bir de ne görelim? İkimizin de en sevdiği hayvan ördek var. Kim varmış? Hangi hayvan varmış? Ördek var. Daha sonra çocuklar piknikte yürürken artık karnımız da tabii açıktı. Ailelerimiz de bizi çağırdı. Bir baktık ki masanın üzerindeki peyniri kim kapmış? Kim kapmış olabilir? Hangi hayvan peyniri çok seviyor? Fare. Evet, bir baktık ki peyniri fare almış, kaçmış. Daha sonra Ece ile beraber piknikte gezinirken bir de bir baktık ki ne var? Bir deve gördük. Ne gördük? Deve gördük. Biz ormanda deve gördüğümüz için birazcık çok şaşırdık. Ama deve zaten bizi görünce ormandan kaçtı.
Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Umarım çok iyisiniz. Az önce Esra öğretmeninizin hikayesini dinlediniz. Hikayedeki ayıcığın ismi neydi? Ece'ydi. Aynı zamanda hikayede birçok kelimenin içerisinde E geçiyordu. Mesela ördek, Mesela etek, elbise, bunun gibi birçok kelimemizde E sesi geçiyordu. Şimdi çocuklar E sesini iyice tanıdık, hissettik. Hatta çoğumuz çok da güzel defterlerimize yazıyor. Şimdi burada da daha önce yaptığımız çalışmalara benzer çalışmalar var. Şimdi görelim. Burada adı E sesiyle başlayan hayvan kutucuğunu işaretleyelim. Bu bizim çok sevdiğimiz çalışmalardan biri. Bakalım E sesiyle başlayan dediği için buraya çok dikkatli davranacağız. Çünkü kedi derken de E sesi var ama başlamıyor. Peki tavşanda E sesi var mı? Tavşan. Sanırım yok. Fare. Bunda da gene sonunda var. Fakat eşek dediğimiz zaman eşek E sesiyle başladığını göreceğiz. Kedi ve farede E sesi var fakat E sesiyle başlamıyorken eşek kelimesi E sesiyle başladığını görüyoruz. Şimdi bugüne kadar yapmış olduğumuz güzel yazı defterlerimize dik yazı, eğik yazı, birçok yazıyla beraber E sesini yazmayı öğrendik. E sesini yazarken kuralımız neydi? İlk önce dik bir çizgi çiziyorduk. Daha sonra yan taraflara doğru, sağ taraflara doğru 3 tane eşit uzunlukta çizgi çizip bitiriyorduk. Biz buna büyük E sesi diyorduk çocuklar. Burada gördüğünüz gibi büyük E sesi yazımını görüyorsunuz. Aynı zamanda küçük E sesini yaparken de satırlarımızı daha önce biliyorduk. Birinci satır, ikinci satır ve üçüncü satır olmak üzere küçük seslerimizi her zaman ikinci satıra sığdıracak şekilde yazıyorduk. Küçük E sesini yazarken de parmağımızı ikinci satırın ortasında bir yere koyup ya da kalemimizi sağ tarafa doğru gidip bir halka yapıp sesimizi birleştiriyorduk. Şu an mesela benim biraz ellerim büyük olduğu için tam olarak yazamadım. Fakat siz umarım defterlerinize çok güzel bir şekilde bu E seslerini yazacaksınız. Şimdi biraz aşağı indik. Burada da bakıyoruz, üzerinde E sesi bulunan ördekleri boyayalım. Baktığımız gibi birinci ördeğimizde E sesi var. İkinci ördeğimizde E sesi yok. Burada küçük E sesimizi görüyorsunuz. Bu ördeğimizde herhangi bir ses yokken burada ve buradaki ördeklerimizde de E sesimiz var. Buradaki ördeğimizde ise daha sonra öğreneceğimiz sesi görüyorsunuz. Onu birazdan bir dahaki derslerimizde öğreneceksiniz çocuklar. Evet, burada da aşağıdaki satırlara uygun olarak E seslerini yapalım. Burada bir tane biraz yukarıya kaldıracağız tekrar.
Evet çocuklar, burada bir tane büyük E, bir tane küçük E sesi yan yana yazılmış. Büyük seslerimizi yazarken iki satırı birden kullanacağımızı biliyorduk. Küçük seslerimizi yazarken de orta satıra sığdıracağımızı öğrenmiştik. Buradaki satırların ikisini de tamamlayarak ödevimizin bu kısmını bitirmiş olacaksınız çocuklar. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi bir anne bebeğini sallıyor. Esra öğretmenimizin videosunda da görmüş olduğunuz gibi arkada bir tane hareketli anne bebeğini sallıyordu. Sallarken ne diyordu? E, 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 E. Evet, hepimizin küçük kardeşleri var. Kardeşlerimizi annelerimiz uyuturken bu sesi çok söylüyor. Hatta siz de büyük küçükken anneleriniz sizi bu ses ile uyutuyordu. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi bir tane büyük E, yanına da küçük E'ler var çocuklar. Kaç tane olduğunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bir tane büyük E, 5 tane küçük E olarak yazılmış. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi bir tane büyük, iki tane küçük E. Buradaki sesleri de çok düzgün bir şekilde defterlerimize yapalım. Evet, güzel yazımın kuralı neydi? Hızlı ve acele yapmayacağız. Güzel ve satır hizalarına dikkat ederek çalışmamızı tamamlıyorduk. Ve son olarak aşağıda yine aynı şekilde örneğe uygun olarak E seslerini birleştirerek buradaki çalışmamızda tamamlıyorsunuz çocuklar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane küçük E satırımız var. Bunlardan çok yaptık. Yapmaya lütfen biraz daha devam edelim. Çünkü artık kalem bizim en iyi arkadaşımızdı. Onunla arkadaşlığımızı bu sesleri yazarak geliştireceğiz çocuklar. Burada görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde bir tane büyük E, bir tane küçük E yazımı var. Bunları da gene kuralına uygun şekilde yazmaya çalışacaksınız. En son kısımda nesnelerin adlarındaki E seslerini boyayacağız. Evet, fasikülde görmüştünüz, dersi de yapmıştık. E seslerini çember içine almıştık. Evet, siz bu çember içine alıp boyayabilirsiniz çocuklar bu E seslerini. Bu şekilde burada kalemde bir tane E var. Kelebekte 1, 2, 3 tane E varken defterde defter 2 tane E olduğunu görüyorsunuz. Evet, ödevimizi bu şekilde yapan arkadaşlarımız ve çocuklarımız doğru yapmıştır. Ve artık E sesi bizimle birlikte diğer seslerle birleşip okuma olarak devam edecektir çocuklar. Görüşmek üzere.